Krakax başlıyor.
Evet canlar, bugün okçu astronot olacağız ve uzayda rakiplerimizin hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi play diyerek başlayacağım ama ismimizi yazmamız lazımmış. Tabii ki orada bir oyuncu aileyi görmemiz lazım dostum. Bak ben okçuyum, gördün mü?
Evet.
Böyle geleceğim, ok atacağım.
Ya biz durabiliyoruz istediğimiz yerde.
Ah, bunu neye sapladık?
Sen Satürn'e vuruyorsun şu an.
Satürn'e ok atıyorum canlar. Güzel güzel, bak burada kalkanlar falan varmış.
Neden Satürn'desin?
Şu arkadaşı vurmam gerekiyor da.
Şunu vurman gerekmiyor mu? Ay işte kalkanına çarp.
Aa, tutturması çok zor. Dostum sana şöyle.
Açık eğil. Açık eğil ya. Gitti.
Gitti. Gitti. Gitti gitti.
Yok.
Bu ne, hangi gezegen?
Ha, Jüpiter.
Bir tane de buna <laughs> selam yapalım canlar.
Jüpiter'i de vurduk.
Böyle rakiplerimizi yeneceğiz.
Evet. He.
Oo, bura çok karışmış. Dost dost versus düşman gibi düşünebilirsin.
Biz
Bak bizim adamı yedi.
ya şimdi bunlar bizimkiler. Turuncular bizimkiler.
Turuncu muruncu yok. Karşı taraf var, biz varız. Tamam, bizim taraftakilere biz müdahale şey yapamıyoruz yani.
He. Ama hiçbirini de vuramadık.
Ok atamıyoruz.
Gittik Satürn'ü vurduk, Jüpiter'i vurduk, vuramadık.
Şunu bir tane vurursam bu zaten şey yapıyor. Vurulmamak için takılıyor.
Kardeş.
Ya ben seni niye tutturamadım ya?
Gelsene bir tane vuralım. Gelsene bir tane.
Oy.
Hayır ya. Çok hızlı kaçtı. Şimdi.
Şimdi vurdum vurdum vurdum, bacağından vurdum, dur.
Tamam bu kadar. Ve X P'miz beş.
Yavaş yavaş dostum, yavaş yavaş.
Ha!
Aa vurdum, bir daha vurdum. O beni vuramaz.
O da beş.
Yaklaşabileceğim mesafe maksimum bu kadar. O kadar vurmuşken onu yenmek istiyorum. Vurdum. Kafadan vurdum gitti, bak gördün mü?
Çok iyi. Hoşça kal.
Uçtu gitti uzayda. Ay sıyırdı bunu da.
on ikinciyiz ya. on üç olduk bir de ya.
Ama oyuna yeni başladık. Böyle böyle X P kazanacağız, o da gitti.
Bizim niye üçlü okumuz yok?
Güzel. Ne oldu?
Neden üçlü bir okumuz yok?
Eğim alıyor.
Kim eğim alıyor? Ha okun.
Aa, bu şeylerin çekim alanına girdiğin zaman bak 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 çekim alanına girince eğimli gitti.
Evet.
Allah!
Ah, ah, vurdu seni.
Ayağımdan sapladı. Canım azaldı.
Seni vurdu.
Bak yukarıda canım var.
İki.
Canım bayağı az kaldı, onu da vurdum. Çok güzel.
İki canın azaldı.
E şuradan çekim alanından bak şöyle bir şey yaparsam gördün mü?
Ay gitmiyor ki.
Şöyle mesela. Çok gitti.
Çok gitti.
Çok yakın atmam lazım. Görüyor musun? Onun çekim alanına girdiğimiz zaman değişiyor.
Woohoo.
Güzel. Al.
Ay bit var ya, oka atladın ya.
Ok yavaş yavaş geldi. Saplandı, onu çok iyi vurdum. Gönderdim, gördün mü? on beş kazandık.
on beş. Oo çok iyi.
Şunu çok iyi gön...
Aa, kafa attın ya. Kafa attın ya. Bildiğin kafa attın.
yetmiş kazanmıştık. Daha oyunun başı sıfır mı olduk? Yo, otuz beş. Puanlarımız birikiyor mu? Çok iyi. Allah'ım. Allah'ım güzel, o da gitti. Bak şu var ya, şuna aşağı doğru bir atacağım, onu vuracağım. Vurdum. Vallahi vurdum, gördün mü?
<laughs> Çok.
Eğimi çok iyi ayarlamamız lazım. Bir daha vurdum bence.
Kardeş.
Canlar uzaydayız.
Kardeş.
Ay azıcık şöyle atsaydım tam kafadan. Güzel kaçtım.
Kafana geliyordu.
Güzel kaçtım. Kalkan da koyabiliyormuşuz ama sürekli koyamıyoruz sanırım. Bir daha geldiği zaman kalkan koymaya çalışacağım canlar. Şöyle biraz aşağı dünyaya doğru, uyduya doğru inelim.
Evet. Uydu.
Bunu vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Aa, uçakların uçakların olduğu yerde.
Bu ne?
Aa, yukarı çıksana, yanlış yere vurdun.
Ayağımdan yedim ya.
O beni vuracak var ya, o çok iyi oynuyor şu.
Onun üç tane oku var. Yukarıdan da geliyor daha.
Güzel, bir daha vurdum. Onu bir daha vuracağım. Bir daha vurdum. Ay, şuna bir tane daha vursam gidecek.
Ya nereye gidiyorsunuz ya? Magmaya ineceksiniz birazdan.
Güzel, şunu benim indirmem lazım canlar. O çok iyi oynuyor.
Ama bak bu yer çekimi var. Yer çekimine yenildi küskün başım.
Yer çek. <laughs> Yer çekim olduğu için artık biraz böyle yukarıdan atmam lazım.
Ya artık hayır.
Dünya dünyaya inince yer çekimi şey yapıyor. Sıkıntı yaşatıyor.
Yana.
Kalkan koydum yanlışlıkla.
<laughs>
Her on sekiz saniyede yirmi saniyede bir kalkan koyuyormuşuz. Buna bir daha vurdun, sen ne kadar güçlüsün.
Ya.
üç tane ok atıyor bir de. Ben nasıl üç tane ok atacağım?
Ya bizim bir tane okumuz var. Senin üç tane okun var.
Ben onu niye tutturamadım bir türlü? Allah.
Kardeş. Kardeş. Çekil önümüzden kardeş. <gasps> Bak kafa attın yine ya.
Aa! Oka kafa attım.
Yapma şunu.
Canlar şunu bir türlü vuramadım. Bak başkası vuracak. Ben o kadar uğraştım, ben de vurdum. Bunun ne kadar canı var acaba?
Sen kaç canlısın?
Ha? Süper ya. Sonunda yendik. yüz puanımız var. Şuraya rastgele atsam vururum diye düşünüyordum.
<laughs> Talos.
Adamın attığı yere vurduracaktım.
Talos çık yukarı. Talos çocuğum çık yukarı.
Şu güzel oynuyor.
Rosey.
Vurdum mu? Ay çok sınırda geçtim.
Hayır.
Neyse aşağıdaki şu vardı canlar, balta atan.
Meç. Ee, Meç kafamıza atıyor. Ee.
Bu rastgele balta ata ata gidiyor. Birine vurdum yanlışlıkla, gördün mü? Okum kaydı, birine vurdum.
Evet o da gitti.
Şunu indiririm diye düşünüyorum.
Talos'tayız yine. Yine Talos'a doğru bir ok attık.
Süper, onu ayağından vurdum.
Ayağından vurduk.
Bir daha vurdum.
Kalbinden.
Bir daha vurdum.
Talos.
Senin kaç canın var? Ay şu aşağı doğru.
Bu tal... Ya var ya. Bunların, bu demir adamların çok canı.
Bir daha vurdum. Direkt geldim. yüz otuz beş şey var canlar. E, puanım var. Çok iyi gidiyorum bence. Ama böyle ok falan nasıl alıyoruz acaba ya? Oyunun başında mı alıyoruz?
Biraz.
Yanınca bakacağım.
Aa, üçlü.
Nasıl bir şey gönderdim?
Üçlü. Çok da güçlü.
Üçlüyü de yenmem lazım. Güzel vurdum.
<laughs> Bu üçlü çok güçlü.
Güzel, tam elinden vurmuşum.
Freddy. Freddy.
Üçlüyü biz de al, ben de almak istiyorum canlar ya.
Bak bu Freddy bizim farkımızda bile değil. Freddy hiç umurunda değilsin diyor.
Farkımızda değil, adam kalkan koydu, gördün mü? O başkalarına falan atıyor. Aşağı rastgele falan gönderiyor. Yukarı gönderiyor.
E ne demek rastgele göndermek? Sen kimsin?
Güzel, bir daha vurdum, onu gönderdim. Süper canlar, Freddy'yi gönderdik.
Aa.
En aşağı kadar inmek istiyorum. Şunu da alalım.
on iki.
Aldım. Hızlandırma aldım. Can alalım. Ve aşağıda bayağı... Bu ne?
on beş.
İki ok atıyorum artık. Ne alaka? Puanları aldığım için mi?
Ay!
Şunu alalım.
<laughs> Bir an şey zannettim.
Puan kazanıyorum canlar. Dünya. İndim.
Çekirdek burası. <laughs>
Çekirdek mi? Artık iki okum var. Bu ne?
Dünyanın iç çekirdeğini iniyorsun.
Şu an ne kazandım bilmiyorum. Şu an iyi seviyedeyiz.
Ay gitti, bir okun kaldı.
Aa.
Hani iki yok. Yok aşağıda mı? Yukarıda yok mu iki ok?
Şu an hiç bilmiyorum. Aşağıyla alakası yok. Bence süresi vardı.
E biz niye şeffafız?
Soluk gibiyim değil mi biraz?
Bir benzimiz doldu gibi. Ne diyor? Hasta mı olduk acaba?
Uzayda bu kadar hızlı takılırsan benzin solmuştur zaten.
Kalbim. Ah kalbim.
Çok güzel tutturdu biliyor musun? Aa, bu çok iyi biliyor. Bir de ben tutturdum, gitti.
Rare.
Güzel, süper.
Hanginiz vurdunuz?
Bilmiyorum. Şunu var ya öyle bir vuracağım ki.
Hanginiz vurdunuz? Çok. Öbürü Sen nereye vuruyorsun?
Vurdun mu?
Boş, boşluğa mı?
Vuramadım.
Gelirse bir dahakine diye mi vuruyoruz?
Gitmiş ya. Aynen aynen. Bak kalkan koymuş, bunu yenmemiz lazım. Bayağı ok yağmuruna tutuyor saniyeler.
Meow.
Bizim takım çok güçlü. Onu da gönderdim.
Meow meow. <laughs>
Oo, bura çok kalabalık. Çok üç ok, üç ok, üç ok, üç ok.
Hayır, kapatma kapat. Ya biz niye görünmüyoruz ya?
Biz hakikaten görünmez gibiyiz değil mi birazcık?
Biz niye görünmez adam olduk ya? Bizi göremiyorlar mı acaba?
Bilmiyorum, aslında bir yansam iyi canlar ya. Yanıp yani puanlarım
Şu an bizi göremiyor olabilirler.
nasıl, görünmezlik mi aldım?
Biz görün, görünmez olmuş olabiliriz.
Görünmezlik falan bırakacağım, yanacağım bilerek ya.
Ani al al.
Hah, gitti mi, süper. <laughs> Canlar silah seçin diyor.
Görünmezliği attık ya. Görünmezliği kapattık.
Hmm, alabiliyorum.
Buz yapıyormuş.
A, al, rastgele mi alıyorum? Aa, para yok mu? Robot oldum.
He, en güçlü silahımız yok mu? Aldırırız.
Şu an hepsini rastgele alabilir. Kristal oldum. üç ok güzel. Artık ben de üç ok atabileceğim. Baksana üç ok atabiliyorum. Süper.
Yehoo!
Ama çok yavaş çekiyor üç oku, biliyor musun? Rakip gelsin canlar. Bakacağım şöyle bir.
Hop.
Oklar artık beş veriyor diye beşten de mi daha az? Çok az şey veriyor. Ee, çok yavaş. Ben sanırım farklı bir oka geçerim canlar.
Çekim alanına giriyorsun.
Çok yavaş çünkü. Sen ne kadar hızlı gittin ya, gelemiyorum aşağı.
Çekim alanına giriyorsun. Yapma be adam, yapma.
<laughs> Şunu bir tutturmak istiyorum. on beş.
Tutturdun.
Bu güçlüymüş. Tamam, öyle farklı şeyler deneyebiliriz artık canlar. Ok atın bana.
Kim? Neresin?
At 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 at. at. Süper.
Üç oklu.
Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Bu üç oklu güzelmiş ama çok yavaşmış.
Tamam, sen de sarı olanı seç.
Yay ok yolunu tahmin eder. Ancak kafa vuruşları fazladan hasar vermez diyor. Ok çekimini e, görmezden gelir. Yani yer çekimini görmezden geliyor. Hmm, uzun sürer diyor. Daha fazla.
Daha fazla zarar veriyormuş.
Bunu bir deneyelim canlar. Daha fazla zarar ve tek sefer. Ay.
Nereye attın onu?
Şunu şöyle tuttururum diye düşünüyorum.
Uranüs'e mi attın? <laughs> Nereye attın?
beş X P geliyor. Yani daha fazla hasar veriyor derken çok da hasar vermedi bence.
Vermedi. Hala da gidiyor.
Güzel.
Ha, biz yine kafa attık.
Şey aldım ya, merak etme, tekrar doldurdum.
Ha, yine kafa attık.
<laughs>
Nerede başka can? Hani, hani.
Güzel, aşağıdakine vurdum.
Wow. Kime niyet kime kısmet.
Ya bunlar beni bir indirsinler.
Oh.
İndir indir dostum. Şöyle yukarı şöyle tuttur tuttur. Ha şu şu şu. Okları yakalayamıyorum. <laughs>
Okları yakalıyorum. Neye niyet neye kısmet işte.
Ok yemeye çalıştıkça at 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 at. Vurdurdum kafamda. Oku değiştireceğim. Beğenmedim çünkü.
Evet, bu sefer gerçekten kafa.
Karakter de sevmedim ya. Zırhlı olalım. Hmm, ateş. Daha hızlı. Ok daha hızlı uçar ama daha hızlı çürür diyor. Bir de baltaya bakalım.
Daha hızlı çürümek ne demek ya?
Balta atmak istiyorum canım. Ben acaba bunları parayla mı alıyoruz diyordum. Parayla almıyormuş.
Daha önce olaydı.
Keşke daha önce yapabilirmişiz. Evet. Ama denedik.
Neyse hepsini denemiş olduk, evet.
Sonradan denedik. Bak şu kanatlı çok fazla kişi de var. Baltayı böyle atıyorsun, daha fazla hasar veriyor.
Neredeler? Yoklar ki, hep bizim takım.
Nereye gitti? Aynen, bizim takım çok iyi.
İndirdiniz mi yahu?
Karşı taraf yok diyor ama bizim takım çok iyi oynuyor.
Hepsini mi indirdiniz?
Şöyle iyice canlar en aşağı kadar çıkmıştık. İyice yukarıya kadar da çıkmak istiyorum. Uzayın ne kadar üstüne çıkabiliyoruz?
Evet.
Buraya yukarıya doğru balta at.
Bir uydu. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Son uydu. Demek ki o son uydu.
Sonuydu. <laughs> Süper süper yapmışlar da dediğim gibi rakip yok. Rakip bulamıyoruz.
Aa, biz kendi kendimize mi vuruşalım kankiler, neredesiniz? Boşluğa atıyoruz.
Karşı tarafta rakip, ay bir tane onun hızlı hızlı geziyor ya o.
Ya. Bir tane kalmış, o iniyor iniyor çıkıyor, iniyor iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor.
Onunla uğraşamayız. Bir tane kalmış. Aynen aynen tüm rakipleri yenmişiz canlar. Şöyle baltam hazır.
Oto. Ne haber kanki?
Ya bence oyun çok tatlıymış da hep bize ver. Var ya tek şeyde.
Yeah, Gemini. Gemini.
Şu seni tutması lazım.
Gemini gel buraya.
Şunun da seni tutması lazım.
Ha, kapattın yine ya.
Hiç önemli değil. Onu ben tutturacağım.
Mary.
Baksana balta sapladım ona. Siz niye uçuyorsunuz yukarıya? Niye hiç kimse yerinde durmuyor?
Aşağıda gelene salla ya. Gelene at, nasıl olsa birine çarpar.
Kimse yerinde durmuyor. At bana bir daha at. Bir daha at dostum. Bir daha tuttur beni. Süper süper canlar.
Senin derdin nedir?
Farklı bir şey deneyeceğim. Şu ateşi denemek istiyorum.
Alev, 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 alev.
Ha, bak bu giden buymuş bak. Bu hızlı gidiyor ama diğerlerine göre biliyor musun?
Huu, geliyor. Sen çekip atana kadar biz üç tane attık, tamam mı?
Bu süper hızlı gidiyor.
Da. Sen atmıyorsun sanki.
Tutturamadık. <laughs>
Çat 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 vuruyorlar seni. Çat çat çat.
Süper hızlı gidiyor. Bak gönderdim onu. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.